Aricim yazalım gidelim abi.
Tabii Reşat.
Üç gündür abi ne akşam, bir gün evvel iki gündür, dünden beri abi.
Abi yani abi şöyle yani her gün değil de bunların belli süreleri var. Yani süreleri işte sanıyorum altı yedi tane. Yani bana göre bu adama ceza verilmesi lazım. Tabii boşu boşuna. Şimdi bu suya da para veriyor bu adam. Devlet su işlerinden kanaldan su alıyor bu adam. Görüyor. Görüyor, görüyor, görüyor. Hepsini görüyor. Nasıl görüyor? Biz görüyoruz, o nasıl görüyor? Devlet su işlerinde sık sık dolaşması lazım. Maalesef ben de maalesef diyorum çünkü e, suyun çok kıymetli olduğu bir dönemdeyiz. Ve bu senede kuraklığın olduğu bu bölgemizde, özellikle Batman'ımızda suyun çok kıymetli olduğu bir dönemde olmamıza rağmen maalesef çiftçimiz işte gördüğünüz gibi akşam sallama sulama, vahşi sulamayla suyu tarlanın içine bırakıyor ve evine gidiyor ve halen bu su böyle gidiyor. Şimdi faydadan ziyade zarar veriyor bu toprağa. Toprağın üzerindeki o e, bütün organik şeylerin bütün bu su alıp götürüyor. Ve bu gidiyor ta gidiyor İloh Deresi'ne kadar bu su gidiyor. Su, susuzluktan dolayı feryat ederken maalesef bu suyu boşu boşuna akıtıyor. Biraz da öz eleştiri yapmak istiyorum. Çiftçilerimizin bu konuda çok daha dikkatli olması lazım. Suyu çok daha dikkatli kullanması lazım. Sonuçta e, çiftçimiz bu suya devlet su işlerine para veriyor. Yani insan para verdiği şeyin değerini bilmez mi? Kıymetini bilmez mi? Gördüğünüz gibi ben üzülüyorum. Şurada akşamdan beri su bırakmış ve su boşuna akıyor. Faydadan ziyade zarar veriyor bu araziye. Enteresan durum budur. Şimdi devlet su işleri aşağı yukarı ikinci ve üçüncü kanalı yapmış. dokuz on senedir devletin trilyonlarca parasını harcamış. Harcamasına rağmen e, devlet su işlerinin o kanalları bomboş. Kanallar dolu toprak, dolu çamur olmuş. Bugün başlasan tadilatına bir seneye kadar bitmez. Ve eğer o kanallar açılmış olsaydı en azından yetmiş bin dekar arazi ikinci, üçüncü kanalın üzerinde sulanacaktı. Ve çiftçi de bu kanallar dolayısıyla e, trilyonlarca para kazanacaktı. Ama maalesef e, devlet su işlerini tebrik ediyorum. Görevini yapmadığı için tebrik ediyorum. Do- iki tane kanalı dokuz senedir böyle boş bırakmış ve kanallar da hepsi çatlamış. Dolu çamur, dolu toprak. Bu kanalların tamiri şu an için mümkün değildir.
Artık bu vahşi sulamadan vazgeçmesi lazım. Yani dünyanın, uygar dünyanın, uygar çiftçinin tarımın kabul etmediği bir sistemdir. Vahşi sulama. Zaten ismi üzerinde vahşi sulama. Yani vahşi sulamayı kabul etmek mümkün değil. Çiftçimizin de biraz da öz eleştiri yapmak istiyorum. Biraz dikkatli olması lazım. Su çok kıymetli. Sonuçta bu suya para veriyor çiftçimiz. Para verdiğin suyu niye boşuna harcıyorsun sevgili çiftçi kardeşlerim? Ya